Önce bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hemen 20.000 kupa oluyoruz. 24 gün kalmış daha var sezon ötesi. 20.000 olacağız. Hadi bakalım. Surge'de girdim. Ha, profesyonel çıktı. Yani buraya kasasıya kadar şey yaptım böyle. Her 500 kupa karakterlerle bir maç attım. Bazı 2 oldu, 5 oldu. Bir Surge'le atalım bakalım. Ne olacak? Ben bu çocuğu öldüreceğim. Ben bu çocuğu öldüreceğim. Hadi bakalım. Şuradan. Bir de şöyle ben Genie ile deli gibi çaldı kontrol ettim. 6-7 mermi attım. Girdim çalıya. Adam çıktı. Ya nasıl oldu yani? Yani bildiğin her yere sıktım adam. Hile falan mı açmış acaba? Hadi bakalım. Arkadaşlar bir seviye bir search. Hiçbir şey değil yani. Hiçbir işe yaramaz. Amber tabii ya. Amber'ı ben takmasam Amber'la oynayınca güzel oluyor da. Düşman olunca <laughs> çok sıkıntı oluyor. Ya arkadaşım ya. Şu kar olmasına güzel alıyordum adamı ya. Artı 2 aldık. Bu ara arkadaşlar Mortis'in yeni yıldız gücü çıktı. Yani yeni yıldız gücü çıktı derken bu çıkarttım yani. Bu var 3 sarma yılan yıldız gücü yani çok değiştiriyor karakteri. Yani bir yıldız gücü karakteri ne kadar fazla değiştirebilir ki demeyin. Mortis yani bir anda boyut atlıyor yani. Bambaşka bir boyut. Ben bu çocuğu öldüreceğim. Mesela ben buraya kadar iki mermiyle giderdim. Tek mermiyle gidebiliyorum. Şuraya girsem de sonra çıkamam diye korkuyorum. Çünkü her yerde adam var. Şuradan da korkuyorum. Bu sonuç ultisi dolarsa deşer beni. Bu sefer sana bir şey yapmayacağım. Alayım. İşte dediğim oldu ya. Ben dedim ya. Dedim abi. Ben neden kendi dediğime inanmıyorum ya. Oraya girmeyeyim gelir dedim. Bir adam çıkar oradan dedim. Şimdi ilk 5'e kaldığımızda devam edeceğim. Arkadaşlar ilk 5'e kaldım.
Hello. Hello, welcome Firat, Zehra and Kayra.
Hadi bakalım. Bu ne?
Guys, can you open your cameras, please?
Abi evet, dikkatim dağıldı. Neyse artı 3 olduk.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Şıkı şıkı baba az kaldı yana. Öleceğim diye korkuyorum. Kaç baba kaç kaç. Şurada Leon var. Sağımda. Şurada. Ya Crow dur ya. Bir de bize çıkmadı ya. Ay, Amber'la Sandy çıktı. En istediklerim çıkmadı. Mesela ben Spike, Leon falan çok isterim oynamayı. Ama hiçbir zaman çıkmaz. Neden çıkmıyorsun arkadaşım? Söyler misin? Neden? Bu arada 6 kupa kaldı. Bunu oynamayacağım. Neyle oynasam? Bakalım. Dynamite'de gireceğim. Arkadaşlar bu arada yeni karakter Power Play bittikten sonra şey oluyor. Power Play sezonu bittikten sonra oluyor. Onun da 4 gün falan kaldı. Yani Power Play sezonu bitmesi. Bir bakacağım hemen maçtan sonra. 4 gün kaldı bildiğim kadarıyla. Şu an bir de şeyde tim olduk. Özür dilerim, öldürmem lazım. Bir de arkadaşlar oyunda çok yazılı olmayan bir kural var. Pam'le Pam karşılaştığında arkadaş olmalıdır. Ama vallahi öyle oluyor yani. Yani görüyorum videoları falan. Hazır oluyorlar falan. Bu herhalde Dynamite'larda da geçer. Çünkü ne zaman bir Dynamite'da oynasam başka bir Dynamite bende kadro olmaya çalışıyor. Ay arkadaş takım olmaya çalışıyor işte ya. Ben şu 8 biti bir dondursam vallahi of. Hadi. Vallahi tuttu. Tuttu ama değmedi işte yani, olmadı. Başaramadık abi. Şu an 3 kişi, en sonunda kavga çıkacak. Şunu öldürmemiz lazım, yoksa sıkıntı çıkacak. Adam ultisi boşa gidiyor. Şu an herkese dalacağım. Hadi bakalım. Hadi. Sen de dur ya. Hadi. Ya. Geber artık, geber. Arkadaşım geber. Sen de geber. Ha. Öl. Ve arkadaşlar şu an 20.000 olduk.
Of, bayağı iyi oldu. Şöyle bakalım. Bunu da oynarım. Akşam doğru 3 gün 10 saat sonra gelecek deniliyor. Kutuyu açalım. Ben de yazacağım. Normal yani elmas yatırsam ya da elmas harcasam Türkçe'ye derim, koyarım ama durduralım. Bu kutu açacağımız için destek olmuyor. O yüzden bakalım. 6 kere seçsin bakalım. 1 2 3. Bak karakter var lütfen. Bir karakter istiyorum ya. Ya bir karakter ya karakter. Ha, bize daha önce 5 yazar. Bize daha önce 5 yazar. Hiçbir şey çıkmaz. 8 altın üstü level de arttırabiliyoruz. Güzel videoydu. 20.000 oldum vallahi. Şu 18.000'le 20.000 arasında neredeyse hiçbir fark yok. 22.000, 25.000, 25.000. Anca 30.000'de geliyor. Neyse. Güzel videoydu arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.